Sağlık hizmeti çoğu zaman hasta ile hekim arasında yaşanan, yüzyıllardır biçimi pek değişmeyen bir süreçtir. Hekimler öncelikle güven ilişkisine dayalı bu süreci doğru tanı ve etkin tedaviyle tamamlamak zorundadır. Doğru tanıya ulaşmaya çalışan hekimin yanında belki de hastaların çoğunlukla farkında olmadığı başka hekimler de vardır. Hekimlik mutfağında bu arka planda kalan hekimler patoloji hekimleridir. Hastalıklar vücudumuzda, doku ve hücrelerimizde patolojik değişiklikler yapar. Normal olmayan bu değişiklikler vücudumuzdan çıkarılan dokuların ve vücut sıvılarının mikroskopta incelenmesiyle tanınır. Bu nedenle patoloji uzmanları, yani patologlar, hastalıkların tanısını koyarak sağlık hizmeti veren doktorlardır. Hastalığın tanısı bilinse dahi hastaların vücudundan alınan tüm parçaların patolojik incelemesinin yapılması önerilmektedir. Patoloji uzmanları elde ettikleri bulguları ve sonuçları bir rapor halinde düzenler. Örneğin kanser hastalığının erken tanısında ya da riskli gruplarının belirlenmesinde, kişiye özel kanser tedavisine karar verilmesinde patoloji raporlarının bilimsel önemi çok kritiktir. Patoloji raporlarında sadece hastalığın tanı bilgisi değil, kimi durumda da hastalığın tedavisini yönlendirecek bilgiler de bulunur. Bu nedenle patoloji raporları hastaların olduğu kadar hastalığı tedavi edecek ve onları takip edecek doktorlar için de kritik öneme sahiptir.
Patoloji raporunuzu yazdık. Hastalığınızın tanısını koyduk. Artık hastalığınızın tedavisi başlayabilir. Patoloji raporunda yazan bilgiler tedavinizi yönlendirecek. Geçmiş olsun.
Sağlığınızın kıymetini bilin. Bize güvenin, yaşamınızı şansa bırakmayın.